Ay. Bu ana görevleri temsil eder. Ana görevleri tamamlamak hikayeyi ilerletir. Yeni özelliklerin kilidini açar ve X P kazandırır. Tamam. Göster abla, alışveriş yapak. Bazı görevler büyü veya seviye gereksinimi nedeniyle kilitlidir. Bu durumlarda görevi etkinleştirmek için gerekli seviyede olmanız ve veya gerekli büyüye sahip olmanız gerekir. Yine büyüler için profesörün ödevlerini tamamlayarak veya görev ödülleri olarak kazanılabilir. Devam. Nereye gidiyorduk biz, unuttum ya. Karanlık tılsım dersi. Karanlık sanatlara bir gidelim. Sağ klikle gidebiliyoruz.
The map is enchanted to help you find your way.
This will be incredibly helpful. Thank you.
Beni rezil edemezsiniz sümüğümle.
Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand.
Ben zaten kendi kendimi rezil edebilecek bir kadınım. Karanlık sanatlar demeyen gaydir.
You'll enjoy Mister Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend.
Aynen öyle. Ne demek istediğini anlamadım ama katılıyorum.
I shall reach out when I have more information about our mysterious locket.
<laughs>
For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls.
Beyler bu kadın kadın yani. Anlatı ben adam demedi, kadın dedi. Hogwarts'a hoş geldiniz. Büyüleyici fısıltı takip ettiğimde ve tamam, bu adam bu takip etmiyoruz. Tamam. Oo. Ahiret çizgisi. Hadi gidelim. Açılmıyor ki kanka, bu nasıl geçeceğim? Aa, açıldı, tamam.
Revelio.
Şöyle bir Revelio atalım. Aa, aa, aa. Cine benziyor. Bu kim amına koyayım? Profesör McGonagall. Kertenkele sevmedim. Örümcek. Örümcek kalsın. Spider-Man. Açığa çıkar. Ha, burada şekiller var. Bir matematik sorusu bizi karşıladı. Domestos böceği. Karidesin, spermin evrimleşmiş karides versiyonu. Soru işareti, soru işareti on bir. Bu ne amına? Bunların toplamı on yedi mi etmeli?
Revelio.
Başka ne var? Bir sürü de bir şeyler var.
Handy resource indeed, your field guide.
A dash of powdered bat spleen, I think.
I'm most pleased to be included.
Tamam, geçelim. Aa, kağıt. Aha, topladık. Aha lan. Tamam, umurumda değil. Devam edelim. Bak dur, burada heykeller vardı. Burada da vardır o.
Ugh, what am I missing?
Ayna ayna söyle bana. Lenora Everly konuşmak. Çekilsene bir abla şuraya ben. Oğlum bir çık lan. Neyse çıkmıyor. Evet konuşalım hadi.
Hello. I don't believe we've met.
Oh, hello. I'm Lenora. Pardon me if I seem a little distracted at the moment.
Ne anlatıyorum be abla, gözünü seveyim be abi.
Everyone thinks I'm utterly barmy.
Vejetaryen değil miydi?
Samantha thinks I'm potty. But it's this painting.
Ne konuşuyor? Chat kendisi bir şeylere daldı.
I never noticed it before. If I know Hogwarts, and I do, an empty frame doesn't appear for no reason.
Vallahi uykumu getirdi bu oyun ya.
There's something more to this.
Have you gained any insights about the painting since you've been studying it?
I did discover that casting Lumos has an effect of some kind, but I'm not sure what to do next.
Are there other empty paintings like this around the school?
Yes, a few. This entire place is somewhat of a riddle, to be honest. If I can work out the riddle of this one, I'll know what to do with all of them. As good a place...
If I have the time, I may look.
Tamam yeter çıkıyor. Geçelim. Boş resim.
Do come and find me if you stumble on something illuminating that solves the mystery.
Revelio. Protego. Lumos. That spot must be a clue.
Aa!
I should look around in case it's nearby.
Resmi gerçekleştirdik lan. Çok yapınca bozuluyor. Evet. <clears throat> Ha bu resimler sayfaların olduğu yerini gösteriyor. Bak sayfaları burada bulmuştuk. Okey.
Revelio.
Etrafta başka bir şey yok gibi. Hadi gidelim. Kale arkası forvet lazım. Oo. Bir daha çıkamıyoruz buraya galiba. Tek sefere mi mahsus ha? Aha.
Revelio.
Aa kedi. Kediyle de mi konuşuluyor ne? Aa. <clears throat> Mö.
Benim benimkisi de terörist bir kedi ya. Aha, bir yer keşfettik. Bu kim? Ha, Weasley'i bulduk. Aynı anda üç şey yazıyor altın.
Revelio.
Aa, bir kağıt daha bulduk. Yanlışlıkla bir şeyler buluyorum. Demek ki benim gibi biraz da meraklı olmak gerekiyormuş. Abi sağda solda büyü yapıyorum. Kadın hiçbir şey demiyorlar. Kitapları da yakabiliyormuşum bu arada.
Revelio.
Ha, kilit var. Burayı da açacağız. Şurada bir şey daha var. Gri Quidditch eldivenleri. Demek ki Quidditch'e katılacağız arkadaşlar. Şunu da bir çevirelim bir tur. Asayla çevirdik. İyi neyse hadi çıkalım buradan. Aa, yanlışlıkla bir yeri daha keşfettik. Burayı da açamıyoruz. Burada başka bir şey yok. Bu ne? Senin duruşun ne? Gay misin sen? Aa, oo. Şöyle çarpalım mı? Hop! Bowling. Aa, olmuyormuş. İçinden geçti adamın. Bu ne? Burayı da bir açalım.
Revelio.
Aa, içeride sandık varmış. Hem de bir sürü. Aa, bunu açmamız lazım. Burada dızlayacak çok şey var. Burada da bu arada... Ha, bunu açmıştık zaten. Bir de aç kapıyı.
Oh, my exams.
<laughs> Lazım diyorum ama abi.
Not one of them deserves more than a tea.
Valla kendi kendime bir şeyler... Bir dakika.
Revelio. Lumos.
Aa, yeni heykelin yerini bulduk. Atlı bir yer.
Has one person even tried to sort this dreadful odor? No. Yet I hang in innocence, the brunt of jokes.
Gözlerim kurudu ya.
Lumos. Revelio.
Ne, burada bir şey kokuyor ya. Hı. Lalevini de keşfettik.
Revelio.
Aa, bir şey daha bulduk.
Revelio. Lumos.
İş kaçınca bizi takip ediyor. Güzel. Tamam, biz de gelsin bu abi. Kapamayalım.
Lumos.
Niye bu çiçeği e, kelebeği alabiliyoruz ki yanımıza? Çok saçma. Başka odaya geçince de bize geliyor mu? Kilitli. Tamam, gel bizle.
Revelio. Lumos.
Yok, bu, bu çiçek, bu a, kelebek geri gelsin. Kedi çiçek diyesim geliyor. Kelebek dışında her şey söyleyesim geliyor ya. Ayna ara. Bak orada başka ayna bulamadım. Abi bu çiçek, aman kelebek niye bizi takip ediyor ya? Sümbül Ağa'yı buldum lan. Sümbül Ağa'yı buldum. Mustafa.
Revelio.
Tamam git abla, senle ben uğraşamam ya. Dur daha gezeceğiz de. Abi bu oyunu yapmaları kaç yıl sürmüştür kim bilir ya. Her yeri düşünmüş adamlar ya. Oturamıyor muyuz abi biz? Eteğinin altı gözüküyor abla. Sen niye paso taklattın ha? iki bin on sekizden beri ey maşallah. Bu ne? Bununla konuşabiliyor muyuz? Yalnız duruyor bu ezik gibi biraz. Neyse.
Revelio.
Oha! Ha lan çatıda sandık var sandım bir yukarıdan. Ha bak yeni bir ışınlanma noktası bulduk.
Lumos. Revelio. Lumos.
Böyle bir yeri bulacağız. Okey. Abi ben Hogwarts'ta olsam uyumam ki. Paso gezerim bu arada. Baksana şu ortama bakar mısın?
Aa, bu kim? <laughs> Yakışıklı. Romeo'nu mu arıyorsun?
Revelio.
Konuşmak ister misin? Ha? Benle konuşacaksın mı? Ha? Tacizime bile şey yapmıyor ya. O kadar uzaklara da arama. Aynalar, o aynalara yakın o kelebekler. Ha. Dur tamam, buralara da bakalım da döneriz.
Whee!
Ay.
Oh, not again. Here I've come from the toilet bowl where she said I could swim, did you Praxia mole?
Ay iğrençsin ya.
As long as for only one time per week, I can plunge the boy's lavatory, not for the meek.
Ay iğrençsin, git Allah aşkına.
Please, Peeves, you'll make me late. He tried to stop me, did Rancorous Carpe, sought to trap me, confine me inside of a jar.
Şu el size girsin chat.
But he failed, as did his containment charms, so I took my revenge to wreak havoc and harm.
Böyle zıplayalım da değmeyelim o suya ya.
It was granted my privileges be handsome indeed, or I'd fire up the cannon, and so she agreed.
Şık silindir şapka.
To draw up a contract with her, not with him, that if I behaved, I'd have one weekly.
Bunları takamıyor muyuz? Abi tuvalette niye pasta var ya? Biz niye sıçarken pasta yiyoruz? Sifonu çekebiliyoruz. O itemleri giyerek. Bunu da çekelim. Bunu da çekelim. Bunu da çekelim. Büyülerinin gücünü nasıl giyeceğim? T. Uuu. Wow. Wow. E nasıl tab map E?
Protego. Revelio.
Gözüm kurudu ya. Fandan mı acaba? İlerledikçe E S C bas. Harita görevler, ayarlar, koleksiyonlar. Ha. Envanter. Ha, ben böyle gezeceğim. <laughs> İçlikle gezeceğim ben. Bir Koreliler, iki insanın şaşırma şekli. Abi benim şapkam nerede ya? Sana katıldım nadir anlarda. Ha burada, okey. El giysisi. Giyelim. Quidditch'imizi de giyelim. Ya biz bir şapka aldık abi. Nerede o ya? Ha.
Ya bu ne? Charlie'nin çikolata fabrikasına döndü ya. Donlar mı don? Abi çok iyi, tamam ben böyle gezeceğim. Charlie'nin çikolata fabrikasını dedim kardeşime gelmeden önce.
Revelio.
Gözlerim çok kurudu ya.
Lumos.
Ha satıyoruz ileride. Oo. Aa bura çok büyükmüş ya. Biz bitiremeyiz buraları.
Revelio.
Ay göbeğine vuruyor zannettim. Darbukaya vuruyormuş. Ya bir şeyin sesi geliyor. Ha buranınmış. Dayı vallahi dünkü çökmüş halinden eser yok.
You have our gratitude. It has been our...
Revelio.
Ay. Aha dıt. Ha, bizi bir yukarı çıkarıyor. Okey. Tamam bebişim, hoşça kal. Öpüyorum seni. Yalnız her tabloya da animasyon eklemiş adamlar. Vallahi helal olsun ya.
Revelio.
I can't say that I blame you. Pajamas are exceedingly comfortable.
Son derece rahattır. <laughs> Benimle dalga geçti puşt. Şu resimlere bak, çok iyi.
Can limitleri zorluyordu dayı ve okuldan gelmemizi bekleseydin keşke. Dayı vallahi bekleyemedim ya. Uuu. Rulo. Midilli kalsın, beğendim. Daha bunları çözmemiz lazım ya. Ay. Neyse bak önden bir yerleri açtığımız iyi oldu. Bu bizim işimize yarayacak. Şöyle atlayamıyor muyuz? Atlayamıyoruz. Oo, <laughs> şaşırma. Karanlık ışıklı büyücü.
Revelio.
Başka bir şey yok. Burayı da keşfettik. Aa, bir şey bulduk. Hmm, ödülün büyüklüğüne bak yalnız. Helal.
We had a ghoul in our attic. Groaned all the time. Quite the nuisance.
Revelio.
Aa, bir sayfa daha topladık. Ateş kadehini topladık. Ona da katılacak mıyız acaba? Vallahi bunu da aldık. Ekose resmi okul üniforması. Giyelim. Abi elbisemiz vardı bizim. Nereye gitti o? Neyse biz resmi olanı giyelim.
Revelio.
Aa, bu bir şey yapıyor.
Bir kitap aldık. Aa, buraya ışınlanman. Oo. Mavi gece şapkası. Okey, tamam. Neyse ya, sıkıldım ben. Şeye gidelim. O senin kızın kızın. <laughs> Ya ne oluyor chatte yine? Ay. Ha, ne tarafa doğru gidiyorduk? Buraya doğru. Şurada bir şey daha gözüküyor. Aa, para aldık. Yine bir şeyler cepledik. Aa, çarpayım da şu kitabı düşür. Düşürmüyor da. Sabahlamıyoruz canım. Ravenclaw. Dur buralara da bir bakalım da.
Revelio.
Yine midilliye çevirdim. İksir bulduk. Böyle üst kata da bakalım nereye gidiyor. Bakmayalım, vazgeçtim. Çok uzunmuş.
Welcome, Raiders.
Ay. August hoş geldin.
Choose your fate. Watch the show or
doksan yedi kişilik raidiniz için teşekkürler. <laughs> Hoş geldiniz. Cüssü olarak büyüksün. Akıl işi olarak sana fark atmıştır. Ne oluyor kanka chatte ya? Lan abla benim. Can bir soğuk duşa gir. Can ne dedi ki? O eski halimden eser yok şimdi. Hoş geldiniz arkadaşlar. Teşekkür ederim raid için de. Dur biz ne yapıyorduk? Aşağı şu dire atlayamıyor muyuz? Allah'a bıktım ya. Takip için de teşekkür ederim Gözlük. Hoş geldin.
Dur bakalım bura nereye gidiyor? İyi yayınlar. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Raid için sağ ol. Ay gitmeyelim. Tam vazgeçtim. Çok şimdi uzayacak oyun ya. Beyler huzuru bozmayalım. Ban gelir aman diyeyim. Ya ban gelmez de niye tartıştığınızı anlamadım. Tadını çıkarsanız da benim otizmimin. Niye bu gerilmeler niye? Aa.
Lumos.
Asayı bozacağız kanka vallahi. Yukarı çıkalım be. Sanırım burada bir yerde şey. Yeni statü. Ulvi'den sağ az süreyi bekledim anca yazdım. <laughs> Hoş geldin. Teşekkür ederim beklediğin için. Ha merdiven yok gibi. Dur bakalım bir.
Revelio.
Aa dur. Ha, bunu da çeviriyoruz. Bu sayfaların yerini mi gösteriyor acaba bu resimler? Şu, şuradan şuraya atlayabilir miyiz? Vallahi direkt aşağı atlayasım var ya. Yemin ederim bıktım ya. O sağ ol gözlüklü şirin. Ha bunlar kapı kapıları açıyoruz formülleri çözerek. Okey tamam. Dur neredeydi bu yol? Ha, aşağıdaydı. Okey hadi gidelim. Şirin Baba'ya selamlar. Abla Inta'yı açar mısın ya? Inta'yı ne? Oyun mu? Abi şu manzaraya baksana ya. Böyle bir okulda böyle bir okulda okumak ister miydin? Senin ekran kartı ne dayı? dört bin yetmiş R T X. <clears throat> Çok iyi değil mi ya? Yayında daha soluk gözüküyor galiba renkler. Yo. Aynı gözüküyor. Ha buradan gidecekmişiz zaten. Ben camı açalım da. Bunu aldım. Ne, ne yermiş kanka bir türlü gidemedik ya valla. Yayın akıyor sen oynamana bak. Hayır hayır daha soluk gözüküyor gibime gelmişti de.
Revelio.
Ha dur şurada kağıt var onu alalım.
Do not look so.
Sana ne lan nasıl istiyorsam öyle bakarım. Galera bak. Neredeydi ya kağıt? Ha burada. Geçelim abi. Geç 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 geç. Yeterince sıktı zaten. Bak birazdan çıkacağım oyundan. Harbi bunu aldım ha. Nereden gidiyoruz? Buradan gidiyoruz. Hadi gidelim. Uuu ortama bak. Ay canım gidiyordu. Çok yüksekten atlayınca da canımız gidiyormuş. Kanka biz geldiğimiz yere geri geldik ya.
Hayır, buraya gelecekmişiz. Tamam.
This looks like the location from the painting. What could be so special about it?
Ya resmi yeni mi bulduk? Abi ya, zaten resimden önce bulmuştuk burayı. Beni delirtme ya.
I adore spending sunny afternoons.
Tamam bulduk. Başka görevimiz var mı?
That was
Revelio.
Tamam da biz görevi yaptık ki buradaki.
Lumos.
Ha. Ha, kelebekler gideceğimiz yeri gösteriyor.
Let's get you back to your frame, little moth.
E biz bunu da bulduk.
<laughs> I knew there was a connection. I should tell them.